Olsun inşallah ya. Ne istiyor?
Biz mi matematik öğretmenliği?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hayırlısı.
Olacak mı? Yani iyi mi?
Olur.
Sınavı iyi mi?
Fena değil.
İyi.
Sınavlarımız iyi geçti. Benim de kızım girdi.
Hadi bakalım. O ne istiyor?
Size bir güzel haber vereyim mi?
Nedir?
Nallıhan'ın eğitim öğretimine baktığınızda Türkiye'de ilk 5 sırada.
Evet.
Bravo. Bravo.
Benim de oğlum girdi hocam.
Onu söyleyeyim.
Çok güzel.
Geçen senelerde ilk üçteydi.
Çok önemli.
Geçen sene biraz bocaladık Nallıhan olarak eğitim öğretimde.
Evet. Evet.
Ama bu sene yine arttı.
Evet.
16. sınıftan tutun 96. sıraya kadar Türkiye'de ilk derece yapan insanlar hep burada.
Bravo.
Bütün köylere gittiğinizde gençleri neden bulamadığınızın tek sebebi eğitim öğretimmiş.
Çocuklarımız çabalıyor artık hocam.
Hı hı. Doğrudur.
Bayramda gelin, burada hep genç, küpeli gençler görürsünüz, uzun saçlı, köy, kasaba
Tabii.
Evet.
şeylerde, kahvelerde görürsünüz.
Hı.
Otururlar, sohbet ederler.
Hı hı hı.
Yani sırf Eymir için değil, bu genele baktığınızda Nallıhan'ın bütün köyleri öyledir.
Yazın genelde gençlerimiz gelir.
Benim oğlum sarı saçlı, kız gibi.
Bak, bak, bak.
75'li Almanya doğumlu.
Adı da kız Ayşe.
Eyüp Tugay adı.
Çok güzel. Siz Almanya'ya mı gittiniz geldiniz bir dönem? Hı hı.
Ben 71'de gittim, 82'de geri döndüm.
Yani bunun avantajı çok.
Emekli olamadım.
Eşin?
Eşi de gitti geldi.
Eşim de oradaydı zaten.
Ha.
Hazırsa
Yani Eğmir'in
Emekli olamadan geri döndün.
kendi kendime alalım.
Niye geri döndün ablacığım?
Geri döndüm. Kırkında ikiz bebek doğurursam olacak.
çocuğu oldu.
Kim bakacak onlara? 5 tane bebek.
Nerede çalışıyordun orada?
Ben Dunlop fabrikasında çalışıyordum.
Kamera mı çekiyorsun?
Ha. Nerede? Almanya'nın neresindeydi?
Frankfurt'taydım.
Frankfurt'taydım. Ben de Ocak sonu Şubat başı Almanya'ya gittim. Nürnberg'e gittim.
Nur he.
Oyuncak fuarı vardı çünkü orada. Her yıl oyuncak fuarı oluyor. Oraya gittim. Çok güzeldi ya. Hiç gittin mi Nürnberg'e? Frankfurt dışına çıktın mı sen?
Gitmedim annem, yok.
Bir yere gittin mi?
Yok yok, sadece Frankfurt'taydım ben.
Frankfurt iş merkezi diyorlar.
Tamam, Hanau'daydım ben.
Hmm.
Hanau bölgesinde, şehrindeydim yani.
Hmm.
Beyim Dunlop'ta, Dunlop işte adı, lastik yapardı.
Ha. Ha.
Ben de bu araba koltuklarının şeyden sünger paketlerdim.
Ha.
10 sene çalıştım, çocuklarım için geri geldim.
Aha. Doğrudur. Kaç çocuğun var?
5 tane.
Maşallah. Maşallah. Kaç doğumlular bir söyle.
69'lu, 68'li oğlum Turgay.
Hmm.
Bombacı, Ankara'da polis.
Ha.
Kızım 69'lu İzmit'te.
Ha.
75'li olan Almanyalı uzun saçlı. İzmit'te bilgisayarcı Ankara'da.
Çok iyi. Hı hı.
Kırkımda ikiz doğurdum. İkisi de oğlan.
Maşallah teyzem ya.
Biri askerliğini yaptı geldi, biri yapmadı. Havaalanında işçi olarak çalışıyorlar ikisi de. Kendi işlerine göre. Biri bilgisayar üzerine, biri elektrik, elektronik diyorlar.
Hı hı hı. Hı.
Sohbetinizi şey yapın. Erkekler de hazır.
Hı.
Oyun için.
Öyle mi?
Tabii.
Tamam, tamam.
Siz konuşun, ondan sonra şey yapın.
Tamam, 5 dakikaya geliyorum.
Ben dışarıdayım.
Şimdi ne yapacağız biz size, ben size onu söyleyeyim. Şimdi 3 yıldır ben İl Kültür Müdürlüğü ile beraber Somut Olmayan Kültürel Miras Komitesi'ndeyim.
Hmm.
Biz yılda 2 kere Ankara'nın ve çevresinde derlemeler yapıyoruz ama öncelikle konular belirleniyor. Mesela iğne oyasıydı bundan 2 sene önce. Geçen sene başka bir şeydi, şimdi hatırlamıyorum.
Pembe dışı bordo.
Ankara tava filan derledik, yemek derlemesi yapmıştık.
Seninkinde.
Hoşmerim, Ankara tava filan.
Ha.
Bu yılda Çocuk oyunu ve hamam kültürü dendi.
Hı.
Ben de hocamla beraber çocuk oyunu çalışıyorum geldi yani master'a başladığımdan beri kitaplar yazdık, belgeseller çektik, televizyon programlarına çok çok katıldık.
Tamam. Ma tamam.
Hı.
Şurada sandalyede.
Dolayısıyla hani çocuk oyunu deyince hep bana verilir o işler.
Tamam.
Bu komite de dedi ki İl Kültür Müdürlüğü de hocam sen ne dersen biz onu yapalım dediler.
Tamam. Ben de palamı yapıştırdım kelebekler korkuyorum.
Ben de dedim ki Ankara ve çevresindeki ilçelere mümkün olduğunca gidilmesi lazım.
Tamam.
Pek çok derlemenin
Tamam canım.
Çok güzel. Çok iyi yapmışsın.
yapılması lazım.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Nallıhan'a da gitmediğim için önce Nallıhan'a gidelim dedim.
Tamam, çok iyi olur.
Ondan sonra Ayaş ve Beypazarı'na daha önceki yıllarda çok çok gittim.
Yakın.
Oraları biliyorum.
Hı.
Ondan sonra geçen çarşamba biz Nallıhan merkezdeydik. Kadriye Hanım var, belki bilirsiniz.
Evet.
Kadriye Hanım sağ olsun bize yardımcı oldu.
İki sipariş aldım kelebek.
Pek çok işte yaşlı teyzemizi, ablamıza neyse götürdü. Derlememizi yaptık ama yani yeterli olmadı tabii ki, yani siz de takdir edersiniz ki. Çünkü 2 saat sürüyor yol.
Evet.
Yani
Evet.
Evet.
2 saat geliş, 2 saat dönüş.
Uzak yani.
Hakikaten ben vardığımda 7.30'tu eve, yani öyle söyleyeyim.
Ne?
Evet.
Oynayamaz.
Dolayısıyla istedim ki ben bir daha geleyim buraya.
Evet.
Aslında şimdi benim ekibim, İl Kültür Müdürlüğü'ndeki ekip Ayaş ve Beypazarı'nda derleme yapıyorlar.
O nallarından aldım var da rengini beğendim.
Ha,
Hani
Çocuk oyunu derlemesi
evet.
kendinin ipleri açıkmış.
yapıyorlar onlar da.
Namaz örüsünü koydum ya.
Bir de hamam derlemesi yapıyorlar.
İpler kaldı burada.
Ben de hani çocuk oyunu
Tamam.
Daha iyi olmaz mı?
işine girerim dedim. Ama takdir edersiniz ki derleme için böyle köy köy, kasaba kasaba da dolaşmak lazım.
Kendi beğendim. Ha. Manyak koymuş 5 kuruş ama.
Kadriye Hanım'dan rica ettim. Sağ olsun gene bugününü boşalttı benim için. İşte Hüseyin Bey'le tanıştık. Onlar buraya beni getirdiler. Ben de sizinle görüşme yaptım. Yani vaziyet bu. Ha, bu şey yazılı olarak Haziran'ın başında İl Kültür Müdürlüğü aracılığıyla Kültür ve Turizm Bakanlığı'na verilecek.
Tamam. Yayınlanırsa bir maille bize şey yaparsanız.
Yani onun o son kağıt, yani dosya haline getirilmiş halini gönderebilirim. Yani Kadriye Hanım ve Hüseyin Bey de istiyorlar zaten.
Hı hı.
Ha, tamam.
Bir de bu yıl Nallıhan'ın şenliğine beni davet edeceklerini söylediler.
Ederler.
Çünkü kaybolan gelenekler teması varmış ve kaybolan geleneklerin içine de çocuk oyunlarını koymuşlar.
Söyledilerse ederler. Hı hı.
İyi, biz de şey emme oynarız seninle.
Çok güzel.
Ha, aynen öyle. Şimdi bir sürü şey yapılacak.
Biz de stand atacağız zaten Eymir Köyü olarak.
Tamam, orada da o zaman görüşürüz.
Hı hı, görüşürüz.
Yani ben şenliğe geleceğim.
Hı hı, tamam.
İnşallah, yani Allah'tan bir mani çıkmazsa.
İnşallah. Hı hı.
Ben Ramazan'a kadar hep boya aldım.
Yani vaziyet o. Bir de dediğim gibi yüksek lisans yapmak isteyen bir öğrencim var.
İkisi o renk kendi senin.
Öğrencimiz var, asistanımız var benim gibi.
Tamam.
Bir de gavun atmış. Gavun şeysi canlı gibi.
O konu arıyordu. Vallahi bence Nallıhan'a git dedim. Yani Nallıhan iğne oyası çalış dedim. İnşallah hani onu da getirip hani buralarda şey yapmak isterim.
Memnun oluruz. Gönderirseniz, getirirseniz biz de memnunuz. İyi olur. Bizim için de iyi olur.
Tamam, harika.
Kör.
Harika.
Ha.